Selam arkadaşlar. Bugün Burak'la birlikte yine bir video ile karşınızdayız.
Vlog.
Vlog.
<laughs> Vlog.
Bu arada arkadaşlar Burak klavyesini kırdı iki üç gün önce.
Arkadaşlar ortadan ikiye ayrıldı. <laughs> P U B G oynarken arkadaşlar P U B G Lite oynarken geldim bir koydum.
Ortadan iki değil. Ya kırdı, bozdu. Nasıl bozdu ben bilmiyorum. O da arkadaşlar bu klavyeyi kullanıyor.
Eski arkadaş ama bu kablosuz.
Kanka bir önceki videoya kaç like gelmiş?
ellilerde.
ellilerde. Ben en son baktığımda elli üçtü.
elli üç mü ya?
Evet.
elli üç mü?
Arkadaşlar. Bu klavyeyi seviyor musun sen?
Oğlum başka klavye mi var?
<laughs>
Salak mısın? Buradan ışık.
Çıkıyor mu bunlar?
Aga çıkmıyor.
<laughs> Çıktı, geri takılıyor mu?
Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bak başka klavyem yok. Bak geri takılmıyor.
Bakalım sesini dinleyelim arkadaşlar. Dinleyelim arkadaşlar. <laughs> Ne yapayım?
Aga takılmıyor ya.
Arkadaşlar bakın izleyin şöyle. Sen izle kanka. Bakın çok kaliteli. Ya <laughs>
Ne yapıyorsun? Ne yaptın oğlum ya?
ben mi yaptım?
Klavye dilinden anasını satayım.
Lan ne yaptın klavyeyi?
Oradan ikiye ayırmışsın ya.
Ben mi ayırdım? Daha şimdi buraya çarpan kim? Ver bakayım, çalışır belki ya. Lan ortadan ikiye ayırmış.
Nasıl çalışsın o ya?
Lan ne yapmış ya? Ortadan ikiye ayırmış.
Ya nasıl çalışsın bu ya? Gerizekalı mısın sen? Ya yeter ya.
Arkadaşlar <laughs> bakın izleyin. <laughs> Ne yaptın?
Aga bunu.
<laughs>
Topla.
Kanka ne yaptın lan burayı? Lan oğlum ben bu kadar bir şey yapmayacaktım.
Ya kanka sen.
Bir tuşları sökecektim.
Ya ne yaptın ya?
Lan basılmıyor hani.
Oğlum geri takılmıyordu, geri takılmıyordu ya.
<laughs>
Ya mal mısın sen? Niye sık?
Bak kanka yaptım bak.
Şunu geri takalım. Arkadaşlar bakın ne kadar iyilik sever birisiyim.
Ya çöp oldu ne oğlum hepsi çöp.
<laughs> Oğlum <laughs> ne yaptın sen ya? Klavyenin kendisi de burada arkadaşlar. Neyse biz de şöyle klavyenin parçalarını alalım.
Kırdın oğlum klavyeyi ya.
<laughs> Ben mi kırdım? Sen kendin aldın kırdın.
Ya sinirlendirme bak oğlum. Bak sinirlendiriyorsun beni vallahi billahi. Sen mal mısın oğlum? Niye klavyemi söküyorsun? Hani tanıtacaktık lan şerefsiz?
<laughs> Ne?
Hani şey yapacaktık?
Ne yapacaktık gidiyor. Tamam sen topla, ben de şu şunları toplar tamirciye götürürüz artık.
Daha kırıldı ne oldu? <laughs> Oradan ikiye ayrılmış klavye.
<laughs>
Öncekinden daha kötü oğlum. Oradan ikiye ayrılmış. Oğlum sökme sökme. El sökme oğlum sökme ya. Sökme.
Nereye gitti? Gidiyor. Bunları böyle götürür satarız artık onları. <laughs>
Ya oğlum sökme bak sökme sökme sökme.
Sakın.
Aga tamam aga ya.
İki tane kaldı.
Ya yürü git ya.
<laughs> İki tane, iki tane.
Ya yürü git.
İki tanecik. Onları da sen sök bak, çok rahatlatıcı. Şunu da sök. Ben sökeyim mi? Bak ne kadar güzel. <clears throat> Oğlum kışkırtmayı sen gittin kendine yaptın.
Ya Allah.
Lan sen direkt bu. Bunları çıkartalım.
Aga yapma artık yapma aga yapma aga.
<laughs> Atma sakın. Gelin biz de şunları sökelim.
Ben hala söküyorum ya.
<laughs>
Kafanı başlayacağım şu klavyeye ya.
Vurma vurma.
Öküz müsün? Ağzını ettin.
<laughs> Ne yaptın lan klavye?
Ettin ağzını.
<laughs> Oğlum ben tuşları söktüm, sen geldin ortadan ikiye kırdın. Sökelim.
Ya aga sökme artık sökme bak sökme. Ver şunu ver. Balkona açacağım bunu eskide.
Atma atma. Atma, ne yapıyorsun? Balkondan aşağı atacağım deme.
Oğlum topla bunları bak.
Bak bize ne yaptırıyorlar ya. Balkondan sakın atma. Atma.
Kim mi lan buraya?
Atma.
Açacağım.
Atayım mı? Atma. Atma lan. Allah'ın geri zekalısı. Gitti balkondan attı. Git al aşağı.
Evet, bakacağım.
Al.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Döndüremiyor.
Şurada. Şurada.
Ve telefonum da düşmüş.
Allah kırır. Evet arkadaşlar, yine klavyesiz kaldık.
Bir dakika versene be.
Senin yedi klavyen vardı. Benim ikisi de kırık anasını satayım, al.
Sen benim yediğimi de kırdın.
Ne?
Bir dakika arkadaşlar. Onun klavyesi tamirden çıktı. <laughs> Bakın arkadaşlar, burada onun diğer benim yedekte olan klavyem var, onu vereceğim. <laughs> Yalakacı seni.
Vallahi klavyenin konusunu konuşmam seninle.
<laughs> Ne yapıyorsun? Arkana bak, arkana.
Abi oyuncak koydun değil mi?
Hayır. Ne yapıyorsun?
Lan. <laughs>
<laughs> Dur ben de yanına geliyorum. Bak burada klavye varmış.
Bak oğlum seni öldürürüm bak. Ya ne kırıyorsun klavyemi? Kırma. <laughs> Ne kırıyorsun?
Ölüyorum arkadaşlar.
Ne kırıyorsun klavyemi?
Ne oldu bak? Al benim yedektekini kullan. Gel. Gel. <laughs> Mutlu oldun mu? Bırak yok. <laughs> Ver neyse benim bu.
Yürü lan eşek.
<laughs>
Oğlum klavye
Yapma yapma. <laughs> Yine kırıyor ya.
ışıklı mı lan bu?
Evet.
Ha, ışıklıymış. Sağ ol lan. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs>
Hadi ver bunu. Onun parasını ver ama ben paranı veriyorum.
Ya yürü lan. Yürü lan.
Neyse ben gidip klavyenin tuşlarını sökeceğim.
Hayır hayır. Hayır vallahi bunu kafana parçalarım.
<laughs> Tamam o zaman klavyesi kalırsın.
Kalsın mı burada?
Gel videoyu bitirelim gel.
Tamam. Eşek anasını ağlattın hepsi burada.
<laughs> Bakın.
Bir tane daha sökeyim, bir tane daha sökeyim.
<laughs> Şundan da sökelim mi? Ama bu sökülmez ki. Bu şey ya.
Yürü lan.
Bu şey çıkınca geri takılıyor.
Arkadaşlar yeni klavye. Hmm, mis gibi. Hmm, yum yum.
<laughs> Ne yapıyor?
Yum yum yum. Evet arkadaşlar, kapanışı ben yapacakmışım.
Yap.
Evet. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eş, klavyemi kırdık o kadar ya. Allah Allah. Hadi bay bay.